Düşünsene, aynı iki element farklı oranlarda birleşiyor ve sonuçta bambaşka bir madde oluşuyor. Karbon ve oksijen. Oksijenden bir tane olunca zehirli karbon monoksit, iki tane olunca yaşam için faydalı olan karbondioksit oluşuyor. İşte karşınızda kimyanın adalet terazisi. Katlı oranlar yasası. Hazırsan elementlerin oran oyununa hoş geldin. Hadi başlayalım. İki element arasında birden fazla bileşik oluşabilir. Bu bileşiklerde elementlerden birinin miktarı eşitken diğer elementin miktarı arasındaki orana ne denir arkadaşlar? Katlı oran denir. İşte buna da katlı oranlar yasası denir. E nasıl bulacağız? Bak mesela F O ve F iki O üç için oksijen kütleleri arasındaki oranı bul diyor. Yani demirleri eşitle diyor. E şimdi yazalım şuraya. F O bir diğeri de F iki O üç. E şimdi burada F'leri eşitleyeceğiz. Birincide bir tane var, ikincide iki tane var. E ne yapacağız hocam? Hemen bunu iki ile çarp. E çarptım. Ne oldu? F iki O iki olmadı mı bu? E bu da bunu bir ile çarpıyorum tabii ki. Kendi haline bırakıyorum yani. E o zaman F iki O üç olmadı mı bu da? E demirleri eşitledim mi? Eşitledim. E demirleri eşitledimse oksijen arasındaki oran e burada iki, burada üç. Al sana katlı oran. Bu da bu kadar. Bak yine zor değil değil mi? Her seferinde bunu söylüyorum ama zor değil. İnan ki zor değil. Göreceksin, hepsini birlikte yapacağız. E şimdi elementlerin böyle sayıları arasındaki çıkan oran kütleleri arasında da çıkması gerekir. Bazı sorularda kütleleri vererek de yapıyor. Biz buna da örnek verelim bir tane. Şimdi mesela burada iki bölü üç bulduk ya, bakalım kütlelerle yapınca bulacak mıyız? E şuraya yazalım tabii ki. Demirin kütlesi kaç? elli altı, oksijenin kütlesi on altı. Yani bundan elli altı gram varken bundan on altı gram var. E iki tane demir olduğuna göre bundan yüz on iki gram varken üç tane oksijen olduğuna göre bundan da kırk sekiz gram var. E şimdi demirleri eşitleyelim. E elli altı çarpı iki. iki ile çarptım değil mi? yüz on iki oldu. E bu da yüz on iki idi zaten. E o zaman bunu iki ile çarptığıma göre oksijeni de iki ile çarpacağım. Yani otuz iki oldu. E o zaman bu da kırk sekiz. E oran ne oldu yani? otuz iki bölü kırk sekiz olmadı mı oksijen arasındaki oran? E bunu on altı ile sadeleştir. E ne oldu? iki bölü üç oldu. Al. Gördün mü? Bak bu da eşit çıktı. Kütleleri arasında da bu eşitliği yapabilirsin. Kütlesini eşitlersin. Aradaki oranı bulursun. Bu da yine sana katlı oranı verir. Şimdi bir de şu var. Önemli bir şey. Şimdi burada demiri eşitle dedik ya. Hocam oksijeni eşitlesek ne olurdu? Eşitleyebilirsin. Bunu sana soruda söyleyecek zaten. Diyecek ki demire göre eşitle. Oksijene göre eşitle. Tamam mı? E bizim bulmamız gereken sonuç ne? Birbirinin çarpmaya göre tersi. Mesela demire göre eşitle dedi ya. Demire göre eşitleyince iki bölü üç bulduk ya biz. Oksijene göre eşitle deseydi bunun tam tersi. Yani üç bölü iki bulmamız gerekirdi. Tamam mı? Yani bunu şöyle diyoruz. Bir element için katlı oran y bölü x ise diğer element için çarpmaya göre tersi, yani x bölü y olur. Tamam mı? E şimdi bak diyor ki bileşiklerinde oksijen kütleleri eşitken demir kütleleri arasındaki oranı bulalım diyor. Biz oksijenler için oranı ne bulduk? iki bölü üç. E o zaman demirler arasındaki oranı ne bulmamız lazım? üç bölü iki bulmamız lazım. Bakalım çıkacak mı? Şimdi yazıyorum şuraya. Birinci bileşiğimiz F O, ikincisi F iki O üç. Şimdi bu sefer ne yapacağız? Oksijenleri eşitleyeceğiz. E, oksijenleri eşitlemek için bunu üç ile çarptım. Bunu yine aynı şekilde bıraktım. Yani bir ile çarptım. O zaman demir üç, oksijen üç. E bu ne oldu? Demir iki, oksijen üç. E, oksijenleri eşitledim mi? Eşitledim. E, demirler arasındaki oran kaç oldu? üç bölü iki. E bak biz kaç bulmamız lazımdı? üç bölü iki bulmamız lazımdı. üç bölü iki bulduk. Anladınız değil mi? Birine göre A bölü B ise X bölü Y ise fark etmez. Çarpmaya göre tersi diğerini Y bölü X. Her seferinde böyle olmak zorunda. Şimdi bak şuradaki tabloya göre dolduralım. Birinci bileşikte. Şimdi burada birinci bileşik dediği tabii ki neydi? Şuraya yazalım. F O, bu F iki O üç. Şimdi birinci bileşikte F atomu bir tane. Oksijen atomu bir tane. F'nin kütlesi elli altı, oksijenin kütlesi on altı. O zaman bileşiğin formülü ne oldu? F O. İkinciye geldim. F'den kaç tane? iki tane. O'dan üç tane. E o zaman elli altı çarpı iki, yani bundan yüz on iki gram var. on altı çarpı üç, bundan da kırk sekiz gram var. Bileşiğin kütlesi de neymiş? F iki O üçmüş diyebiliriz. Hocam her bileşikte bu oran var mı? Yok. Niye hocam? Bunun üç tane istisnası var. üç tane yerde biz katlı oranlar kanununu aramıyoruz. Birincisi, bileşiklerde birden fazla element, burada test vermişiz. Buradan başlayalım. <laughs> Tamam, kitaba göre gidelim. Bileşikler aynı elementlerden oluşmuyorsa aranmaz. Şimdi yukarıdakinde ne dedik biz? F O, F iki, O üç dedik değil mi? E bak F var, O var, F var, O var. Aynı elementler var. Aynı elementler olmasaydı mesela Na, C L, H C L. Şimdi bak C L'ler aynı, yani klorlar aynı. Ama diğer tarafa bak, sodyum var, hidrojen var. E burada hangisine göre eşitleyeceğim, yapacağım? Yapamam değil mi? Kalıyorsun zaten bak. Kandın kaldın, soruya cevap veremezsin. Çünkü burada katlı oran aranmaz. Bir tane daha örnek verelim. Mesela ne olsun? K F C F iki. E şimdi tamam, F'ler yine aynı. E ama ne olacak? C ile K, yani kalsiyumla potasyum. Bunlar farklı. Onun için burada aranmaz. Birincisi bu. Geldim ikincisine. Bileşiklerinde birden fazla element varsa yine aranmaz. Şu şekilde mesela H iki S O dört, H iki S O üç. Şimdi hidrojenler eşit, S kükürtler eşit, oksijenler arasındaki oran dört bölü üç. Buna düşme. Kesin karşına çıkacak. Bak bu sorunun aynısı kitapta karşına çıkacak. Çok benziyor. Çünkü dört bölü üçe o kadar benziyor ki öğrenci de diyor ki hepsi eşit hocam işte. E oksijenler arasındaki oran dört bölü üç. Ama şunu unutma. Birden fazla varsa aranmaz. E şimdi düşün. Hidrojen, kükürt, oksijen üç tane var değil mi? O zaman aranmaz. Bitti. Yani burada dört bölü üç gibi falan bir şey diyemezsin. Bir sayı yok. Burada katlı oran aranmaz. Bir tane daha örnek vereyim. Mesela ne olsun? Potasyum klorat. Ee, bir de ne olsun? Sodyum klorat. Yok ya da aynı verecektik, özür dilerim. E ne olsun? Bu da üçlü hali olsun yine.
Bak yine burada dört bölü üç gibi çok görünüyor. Çünkü K'ler aynı bire bir, klorlar aynı bire bir. E, oksijenler arasındaki oran dört bölü üç değil. Tamam mı? Niye değil? E, ikiden fazla element var. ikiden fazla element varsa katlı oran aranmaz de yapıştır bitsin gitsin. Tamam mı? Burada dört bölü üç gibi bir şey diyemezsin. Bir diğeri bileşiklerin basit formülleri aynı ise aranmaz. Basit formülleri aynı ise aranmaz. Hocam basit formül ne? Basit formül şu. Şimdi bileşikteki elementlerin sayıları sadeleştirilebilir. Sadeleştirilmiş en sade haline biz basit formül diyoruz. Yani şundan bahsediyorum bak. Mesela bileşik formülü basit formülü diyeyim şöyle. Şimdi mesela ne olsun? Ee, N iki O dört. Bu iki ile sadeleşebilir değil mi? E, iki ile sadeleştiğinde ne olacak bunun basit formülü? N O iki. Mesela bileşik formülü C altı E altı. E bu altı ile sadeleşebilir mi? Sadeleşebilir. O zaman bunun basit formülü ne oldu? C H. Mesela ne olsun? C üç H altı olsun. E üç ile sadeleşebilir mi? Sadeleşebilir. O zaman ne olsun? C H iki. Bak bunların molekül formülü sadeleşmemiş hali, basit formülü sadeleşmiş hali. Tamam mı? Eğer bu şekilde iki tane bileşik varsa yine katlı oran aranmıyor. Yine burada verdiğimiz örneklerden verelim. Mesela bize deseydi ki N iki O dört ve N O iki. E bunlar arasında katlı oran kaç derse katlı oran aranmaz. Şunu yapma. Bak şimdi bunu da yapan çok. N iki O dört, N O iki. Dedi ki oksijene göre katlı oran kaç? Adam bizi çeldirecek bir şeyler yapacak ya. E iki ile çarptım bunu. Dedim ki N iki O dört. E bunu da iki ile çarpınca N iki O dört. O'lar eşit iki bölü iki. O zaman katlı oran bir dedim. Katlı oran hiçbir zaman bir çıkamaz. Katlı oran bir çıkıyorsa orada basit formülü aynı demektir. Buradan da yapabilirsin. Katlı oran bir çıkamaz. Şuraya da yazayım. Not diye yazayım özellikle. Katlı oran bir olamaz. Sen bir buldunsa bir hata yaptın. Geri dön bir bak. bir olmaz. Tamam mı? Bu kadar kolay. Katlı oran bir olamaz. Şimdi bir tane daha örnek vereyim. Mesela şuradakilerden yine C altı, H altı, bir de C H. Yine bunların basit formülleri aynı olduğu için burada da yine katlı oran aranmaz. Tamam mı? Şimdi geçtim. Diyor ki bu üç taneyi yazdım. Unutmayın, bu tip sorular çıkacak karşımıza, göreceksiniz zaten. Geçtim, diyor ki bin sekiz yüz dört yılında diğer yasalardan faydalanarak kanunu ortaya atan kimdir? John Dalton. Bu Dalton amcayı tanıyoruz değil mi? Hatırladınız hemen. Kimdi bu? İşte bu Dalton atom modelini ortaya atan vardı ya, o adam. Bunu da bulmuş. Zaten bunu Dalton atom modelinde söylemiştik. Hatta Dalton atom modelinde kalan günümüzde geçerliliğini kabul ettiğimiz tek şey de bu demiştik değil mi? Hatırladınız mı? İşte o bu. Katlı oranlar kanunu. Şimdi konuyu böylece tamamlamış olduk. Şimdi geçtik sorularımızı da tamamlayalım. Yukarıdaki tabloda X ve Y elementlerinden oluşan bileşikler ile kütleleri verilmiştir. Buna göre A değeri kaçtır diyor. Şimdi bakalım. Diyor ki X'ten üç tane var on beş gram. E o zaman üç tane X on beş ise X'in bir tanesi beş değil mi?
E geldim bileşik yirmi üç gram diyor. Bak bileşik diyor. Y demiyor. E o zaman ben ne derim? X on beş gramsa, e bileşik de yirmi üç gramsa Y sekiz gram olmak zorunda değil mi bunun yirmi üç olması için? E o zaman iki tane Y sekizmiş. Yani Y'nin bir tanesi de dört müymüş? Bunu buldum. Şimdi geldim ikinci bileşiğe. Diyor ki X dört Y üç. E Y üç dediğine göre üç tane Y var. E o zaman üç çarpı dört yani on iki gram Y yok mu? E Y'den on iki gram varsa X'ten kaç gram olacak? otuz iki gram bileşik olduğuna göre o zaman bundan da yirmi olmalı ki bunların toplamı otuz iki olsun. Yani yirmi gram da X varmış. E biz X'in bir tanesini beş bulmuştuk. O zaman dedim ki yirmi bölü beş yani dört tane de X varmış dedim. O zaman A değerini buldum. dörttür dedim. Bak bu tip sorular da karşımıza çok çıkacak. Böyle tabloda işlem yaptıracak. Bak burada birinci dikkat etmeniz gereken şu. Burası X, burası Y olabilir. Burası bileşik olabilir. Buna göre işlem yapın. E, İkinci dikkat edeceğimiz buradaki sayılar. Bu sayılar önemli. Çünkü katlı oranlarda ne dedik? Bu bileşikteki oran dedik ya, oran değişmez dedik ya. E o zaman şuradaki sayılarla işlem yapacağız. Bu ikisine dikkat ettiğiniz zaman yapamayacağınız bir soru yok. Gördünüz mü? Hemen pat pat iki tane işlem yaptım. Soruyu bitirdim. Ve geçtim diğer soruma. Diyor ki X ve Y elementleri arasında iki farklı bileşik oluşmaktadır. Birinci bileşikte sekiz gram X ve üç gram Y ile X Y iki bileşiği oluşuyor diyor. Şimdi hemen yazalım önce. Birinci bileşik. Neymiş? X iki Y'ymiş. E, X'ten sekiz gram varmış. Y'den üç gram varmış. E o zaman iki tane X sekiz gram değil mi? Yani X'in bir tanesi dört gram. E bir tane Y üç grammış. O zaman Y'nin bir tanesi de üç gram. Bunu birinci bileşikten buldum. E geldim diyor ki ikinci bileşikte ne varmış? dört gram X varmış. altı gram Y varmış. E dört gram X olduğuna göre X'in bir tanesi de dört olduğuna göre o zaman X'ten bir tane var. E Y üç gram ama benim bileşiğimde altı gram var. O zaman ne olması lazım? Y'den de iki tane olması lazım. Yani benim bileşiğim neymiş? X, Y ikiymiş dedim. Bak gördünüz mü? Yine bu sayıları kullanarak hemen pat pat yaptım. Kolay bir şekilde geçtim. Şimdi önemli bilgime bakayım. Diyor ki Dalton atom modeli, katlı oranlar kanunu, sabit oranlar kanunu ve kütlenin korunumu kanunu açıkla çıkmış soru. Önemli. Az önce de bahsettim ya, Dalton atom modelinde geçerliliğini koruyan tek şey dedim. Dalton atom modeli bu kanunların hepsini destekliyor. Tamam mı? Şuraya yazdık. Çıkmış bir soru. Güzel bir soru. Şimdi geldim son olarak bu sorumu da çözeyim, artık videomu tamamlayayım. Diyor ki X ve Y'den oluşan iki bileşikten birincisinde Y atomları sayısı X atomları sayısının iki katıdır diyor. Yani şunu bahsediyor. Diyor ki X ve Y var diyor. E diyor ki Y'nin atomları sayısı X'in iki katıdır diyor. E o zaman ben X'e A dersem Y'ye ne demem lazım? iki A demem lazım. Yani benim formülüm X, A, Y, iki A. E diyor ki bileşiklerde Y'ler arasındaki katlı oran dört bölü beş olduğuna göre ikinci bileşiğin formülü nedir diyor. Şimdi bak dört bölü beş dediğine göre şunu söyleyebilirim o zaman ben. Birinci bileşiğe X, A, Y, iki A dedik ya. Bunu iki ile çarpayım.
E o zaman benim bileşiğim X iki A Y dört A olabilir mi? Olabilir. Yine iki katı. ikinin iki katı dört. E sonra diyor ki Y'ler arasındaki oran dört bölü beş diyor. E bak burada dördü sağladım değil mi? E o zaman ikinci bileşik için ne diyebilirim ben? X'leri aynı olacak. X iki A. Çünkü Y'ler arasındaki orana bakabilmem için ne olması lazım? X'lerin eşit olması lazım. E X iki A. E Y dört A olduğuna göre buraya ne derim? beş A derim. Şu A'lar birbirini götürür. dört bölü beş kalır. O zaman Y de neymiş? beş A'ymış. Yani o zaman benim bileşiğimin formülü X iki A Y beş A'dır derim. Soruyu bu şekilde tamamlarım.
İşte katlı oranlar yasası. Doğanın sayılarla yazılmış gizemli dili gibi. Peki sence doğa neden bu kadar düzenli davranıyor? Yorumlara yazmayı unutma. Abone olmayı da unutma ki biz artık sonraki konuda mol kavramına geçiyoruz. Babalar gibi başlıyoruz. Seni de orada bekliyoruz. Görüşmek üzere.